Ve stüdyomuzda Gazi Üniversitesi, Gazi Eğitim Fakültesi Sosyal Bilimler Eğitimi Anabilim Dalı öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Bahri Ata var. Hoş geldiniz Bahri Bey.
Hoş bulduk Zeynep Hanım, merhaba.
Evet, e, bu titriler hep uzun oluyor ama çok da önemli yerleri, e, değil mi? Özellikle e, Gazi Eğitim Fakültesi Sosyal Bilimler Eğitimi Anabilim Dalı'nın içerisinde çok önemli, e, değerli e, bilim dalları var.
Evet, evet.
E, onun için de hep söylenmesi lazım.
Üniversitemiz de çok köklü biliyorsunuz. bin dokuz yüz yirmi altıda Atatürk tarafından kuruldu.
Evet. Hı hı.
Ee, öğretmen yetiştirmek üzere biliyorsunuz.
Evet. Şimdi e, Atatürk dedik, Gazi dedik. E, şimdi Ata- Türkiye ve e, ATATÜRK devrimlerinin amacını ve önemi üzerine ufak bir sohbetimiz olacak bu programda.
Evet. Evet. Evet, evet.
Buyurun, sizi dinliyoruz.
Şimdi ben e, bu konuşmamızda dinleyicilerimizi öncelikle sevgi ve saygıyla selamlamak istiyorum. Tevfik Fikret'in Promete şiirinden yola çıkarak Atatürk ilkelerinin ve devrimlerinin anlam ve önemi üzerine durmak istiyorum. on dokuz Ağustos bin dokuz yüz on yedide Tevfik Fikret'in ölüm, ölümünün ikinci yıl dönümünde e, törenleri oluyor Aşiyan'da.
Hı. Evet.
İbrahim Alaaddin Gövsah bu törenleri bize anlatıyor ve diyor ki törende diyor sarışın, mavi gözlü, yakışıklı bir subay gördüm diyor. Sordum etraftakilere, dediler ki Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal Paşa'dır. Bakın e, Tevfik Fikret biliyorsunuz on dokuz Ağustos bin dokuz yüz on beşte vefat etti. Aradan iki yıl geçmiş, Atatürk gelmiş onun mezarında ona son görevini yerine getiriyor.
Evet.
Tevfik Fikret'in bu Promete şiiri çok önemli bir şiir. Ve ben burada Atatürk ilkelerinin ve devrimlerinin özünü görüyorum. Tevfik Fikret ile, e, Tevfik Fikret'in bu şiiri ile Atatürk ilkelerini ve devrimlerini ilişkilendiren ilk kişi rahmetli e, İsmail Hakkı Baltacıoğlu'dur. Onu burada saygıyla anmak istiyorum.
Hı hı. Evet.
Tevfik Fikret bu şiiri bin dokuz yüz on birde yazmış. Şiirden birkaç mısra okumak istiyorum izin verirseniz. Kalbinde her dakika şu ulvi tahassurun, minkar ateşini duy, daima düşün. Onlar niçin semada, niçin ben çukurdayım? Onlar diye kastettiği Tevfik Fikret'in burada tabii Avrupalılar.
Hı.
Biliyorsunuz bin dokuz yüz üçte Amerika'da e, Wright kardeşler uçağı bulmuş bin dokuz yüz üçte ve gökyüzünde süzülüyorlar.
Hı hı.
bin dokuz yüz on birde e, Trablusgarp Savaşı sırasında e, İtalyanlar askeri amaçlı olarak savaş uçaklarını Mehmetçiğe karşı kullandılar. Ve biliyorsunuz bin dokuz yüz on birde e, Hava Kuvvetleri Komutanlığımız kuruldu. Şimdi devam edelim. Gülsün neden cihan bana, ben yalnız ağlayayım. Yükselmek, asumane ve gülmek ne tatlı şey. Bir gün şu hastalıklı vatan canlanırsa, ey müştak-ı feyz-i nur olan ati milletin meçhul elektrikçisi, aktar Fikret'in. Görüyorsunuz, şair içindeki toplumun, Türk milletinin duygularına tercüman oluyor. Toplum bir meçhul elektrikçi beklentisi içinde bin dokuz yüz on birde. Yüklen, getir ne varsa biraz meskenet fiken, bir parça ruhu benliği idraki besleyen. Şair sesleniyor meçhul elektrikçiye. Diyor ki ey elektrikçi getir, batının bilimini getir, teknolojisini getir, miskinliğimizi gider diyor. Devam edelim. Bir parça ruhu benliği idrakı besleyen, esmar-ı bünye hizini boş durmasın elin. Gör daima önünde esatiri evvelin, gökten dehayi narı çalan kahramanını. Diyor ki bütün bu işleri yaparken kendine Prometheus'u, Prometheus'u örnek al. Biliyorsunuz bizler e, uygarlığı yazıdan çok ateşle başlatırız. Çünkü insanın yazı yazması için önce varlığını devam ettirmesi lazım. Hı hı. Ateş çok önemli. İnsanın evet. ateşi kullanması. Ateşle ısınacak, ateşle hayvanlardan korunacak, ateşle aydınlanacak. E, mitoloji bu ya. Prometheus denen bir kahraman da gitmiş, tanrıların dağından ateşi çalmış. İşte diyor ki sen Prometheus gibi ol, git Batı'nın bilimini, teknolojisini çal, getir.
Hı hı.
İşte ben diyorum ki işte Türk milletinin Prometheus'i de Atatürk'tür. İnkılaplarının ve ilkelerinin özü budur.
Aslında bu örneğinizde şu noktayı da belki biraz daha altını çizmek lazım. E, atamızın onun cenazesine gitmiş olması da hem edebiyata olan düşkünlüğünü ve de bu buluşmanın da daha bir sanki anlamlı olmasını, hani ileriye yıllarda anlaşılacak bir anlam ifade ettiğini görüyoruz değil mi bu ziyaretin?
Tabii, tabii. Zeynep Hanım, eskiden liselerimizde özellikle öğrencilerimize e, günlük yazma alışkanlığı kazandırmış öğretmenlerimiz. Örneğin Atatürk de e, ilk gençlik yıllarında günlükler tutmuş.
Hı hı.
Bugün bu günlükler bizim elimizde. Atatürk'ün günlükleri ve o günlüklerde biz Atatürk'ün beğendiği, sevdiği şiirleri yazdığını görüyoruz. Örneğin Tevfik Fikret'in Sis şiirini görüyoruz.
Siz değil mi?
Özellikle Atatürk yazmış ve biliyorsunuz meclisin kürsüsünden de bazen milletvekillerini okuyor.
Evet, ne güzeldir.
Namık Kemal'den ve Tevfik Fikret'ten şiirler okuyor Atatürk.
Hı hı. Evet.
Evet, buyurun, zamanımız o kadar hızlı gidiyor ve biz de öyle güzel sohbet ediyoruz ki e, bu örneklemeden hareketle e, Promete'miz, e, <laughs> Atatürk'ümüz sizin anlatımınızla, deyiminizle.
Evet, evet.
Evet, e, bu o dönemde e, amaç ve önem konusunda neler söyleyeceğiz bu e, ilkeleri, devrimleri üzerine?
Efendim, Atatürk bir sözünde diyor ki, sosyal yapı sürekli değişir. Bilim ve teknik alanında yeni buluşlar sürekli yapılacaktır diyor. Bu durumda toplumumuz, toplumumuzun istekleri de artacaktır diyor. Türkler diyor, inkılapçılık düşüncesine bağlı kaldıkça uygarlık aleminde geri kalmayacaktır diyor Atatürk. Fakat bunları yaparken iki şeye dikkat etmemiz gerektiğini söylüyor. Birincisi ülke bütünlüğü, ikincisi ulusal çıkarlarımız. Yani Atatürk, evet dikkat edin, yani inkılaplara demiyor, inkılapçılık düşüncesine bağlı kaldıkça Türk milleti her zaman diyor çağı yakalayacaktır, çağın üstüne çıkacaktır.
Evet, bu iki önemli nokta. Ama ülke bütünlüğünü ve ulusal çıkarları e, öne alarak tabii ki bunları gerçekleştirecek şartını getiriyor.
Evet. Tabii tabii elbette.
Şimdi bu Batı uygarlığı ile olan e, kavramı da oturtmak açısından biz sizi merakla dinliyoruz.
Efendim, dünya ta- tarihinde tarihçilerin en büyük sorunlarından birisi Batı uygarlığının nasıl yükseldiği sorunudur. Bakın tarihe baktığımızda Çin uygarlığı var, Hint uygarlığı var, İslam uygarlığı var, Aztek, Maya ve İnka uygarlığı var.
Değil mi? Evet.
Fakat bakıyorsunuz on beşinci yüzyıldan sonra uygarlık bayrağını Batı Avrupa devralmış.
Hı hı.
Tabii bizim e, dört yüz yılda Batı bir takım olaylar yaşamış. Bunu ders kitaplarında dinleyicilerimiz öğrendi. Örneğin coğrafi keşifler, Rönesans, reform, aydınlanma çağı, sanayi inkılabı, Fransız ihtilali bunları yaşamış. Batı'da ulus devletler merkantilist politikalar izlemiş. Baktığımızda Osmanlı Devleti de on yedinci yüzyıldan itibaren bir takım ıslahatlar yaptığını görüyoruz. Fakat e, bu ıslahatlar e, Osmanlı'nın yaşamasını uzatmıştır. bin dokuz yüz on sekizde bildiğiniz gibi Mondros Ateşkes Antlaşması'yla Osmanlı İmparatorluğu son bulmuştur. Fakat biliyorsunuz bu ıslahatlar özellikle askeri mekteplerde yapılmıştır. Hı hı. Bu anlamda Atatürk'ün ve Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran kuşağın e, yetişmesi sağlanmıştır. Yani biz şunu diyemiyoruz, Osmanlı ıslahatları, e, ıslahatları neticesiz kalmıştır diyemiyoruz. Osmanlı ıslahatlarının en önemli ürünü, meyvesi Atatürk'ün kendisidir. Cumhuriyeti kuran kuşaktır. Biliyorsunuz, örneğin bin sekiz yüz, e, bin sekiz yüz seksenlerde Napolyon Bonaparte henüz bir teğmenken Osmanlı Devleti'ne davet edilmiş. Topçu subayı olarak gel bizim subaylarımızı yetiştir diye. Biliyorsunuz e, Fransa'dan, Almanya'dan subaylar gelmiş. Mekteb-i Harbiye'ye resim dersi konmuş.
Çağdaş bir eğitim yapılıyor. Yani e, ben Osmanlı ıslahatlarını neticesiz görmüyorum. E, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran kuşağın yetişmesi sağlanmıştır.
Yetişmesinin evet çok önemli. Doğru, haklısınız.
Halil İnalcık hocamız da e, bin sekiz yüz doksanlarda bir zaten idadi aydınlanmasından söz eder. İdadi aydınlanması. Yani bu kuşak Fransızca biliyor. Bu kuşak Almanca biliyor. E, ve Durkheim okuyor, Kant'ı okuyor. E, bu kuşak e, biliyorsunuz Atatürk de çok güzel Fransızca bilirdi. Çok güzel Fransızca konuşuyordu Atatürk.
Evet. Son dakikamıza girdik. <laughs>
Efendim müsaade ederseniz ben bu son dakikalarda Atatürkçülüğün bir tanımını yapmak istiyorum.
Tamam.
Ee, Atatürkçülük, milli egemenlik ve tam bağımsızlıktan hareketle bilim ve aklın egemen olduğu bir toplum oluşturma, sosyal ve tarihi kimliği kaybetmeden Türk milletini Batı uygarlığı içinde hak ettiği yere getirme çabasıdır efendim.
Evet. Ben diyorum ki bu cümleyi e, esas alarak bir sonraki programda da sanıyorum biz her hafta buradayız.
Evet.
E, bunu daha da ayrıntılandırılmış biçimiyle yine tanıyacağız olaylarıyla, örnekleriyle, değil mi efendim?
Ben teşekkür ederim Zeynep Hanım. Sağ olun.
Peki, görüşmek üzere diyoruz.
İyi günler.
Teşekkür ediyoruz.